Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok güzel olmuşsun, gel.
Çok teşekkür ederim. Koskoca Özel Operasyonlar Başkanı misafirlerine kuzu incik hazırlamış, doğru mu?
Doğru. Nereden bildin Nazlı?
E tabii uzayın biraz gölgesinde kalıyor olabilirim ama benim de kendimce süper güçlerim var. Hı? Yardım lazım mı?
Bugün her şeyi ben yapıyorum. Hadi geç. Hoş geldin Uzay.
Hoş bulduk.
Bu nedir?
Kağıt havlu. Yani Nazlı'nın tatlıyla geleceğini ve yemekte bolca kağıt havlu tüketileceğini öngörüp bunu almayı uygun gördüm. Böylece nazik ve mantıklı biri gibi davrandım.
Çok iyi anladım. Gel.
Teşekkür ederim.
Hadi siz içeri geçin. Ben bir mutfağa bakıp geliyorum.
Gel bakalım. Bana bak. Yarın bir gün Selen gelince bana iyi baktı diyeceksin. Yemimi eksik etmedi. Suyum hep temizdi diyeceksin. Anlaştık mı? Ha? Acaba nerededir şimdi? Aç mıdır? Açıkta mıdır?
Seninki çok çabuk hasta olur biliyor musun? Çocukken yalvardım. Şu bademciklerini aldıralım diye yalvardım. Yok. İkna edemedim. Mevsim ne zaman değişse seninki gelir. Abi bademciklerim şişti. E şişer tabii. Şişer. Ne güzel yiyorsun be. Bak senden gördüm, benim de karnım acıktı.
Ee Nazlıcığım, evlilik hazırlıkları nasıl gidiyor? Davetiyeleri ne yaptınız?
Heh, ee, maalesef henüz pek vaktimiz olamadı.
Neden?
Gündem çok hızlı değişiyor. Yoğun çalışıyoruz, sabahlıyoruz falan. Ortalık çok karışık malum.
Ah be. Ekmek de taze olacaktı ki. Alo Murat. Karnın aç mı?
Yok komutanım, yedim ben. Sağ olun.
Menemen yaptım, işin yoksa gel.
Hmm. Yemezler komutanım. Taze ekmek yok. Damarıma oynayıp bana aldıracaksın değil mi? Yakalandın komutanım. Yemezler. Kaç yıldır aynı numara ya. Bıkmadın mı? Zaten görev yerini bırakıp gelemem.
Aferin. Seni denedim. Aferin.
Sana afiyet olsun komutanım.
Yemedi uyanık.
Aslında istesek bir vakit bulup eksiklerimizi halledebilirdik ama...
Ama ben mi istemiyorum yani?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Öyle mi? Bu cümleyi dile getiren kişi olarak beni zan altında bırakıyorsun.
Çok özür diliyorum Uzay Bey. Sizi zan altında bırakmak istemezdim ama ilginç bir şey var. Yanlış da olsa anlamak istediğiniz zaman çok güzel anlıyorsunuz.
Buyurun, buradan yakın. Ben bu cümleyi bugün tam dört kere dinledim. Her şeyi anlayan Uzay, Nazlı'yı anlamıyormuş.
Arkadaşlar sakin olun. Bakın bu kavgaları yaşayan ilk çift siz değilsiniz. Her ilişkide olur böyle şeyler.
Yanıyoruz, değil mi?
Evet, yanıyoruz.
Nasıl olur böyle bir şey? Ben bunun dakikasını ayarlamadım.
Oo. Aa, tamam. Ee,
Uzay, Uzay.
e, tamam geliyor. Aa, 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 aa. Yandım, yandım. Aa, aa, şunun geçirgenliğini hesaplamadığım için yandım.
Uzay.
Murat sesleri duydun mu? İçeride Neslihan Hanım ve iki personel var.
Geliyorum komutanım.
İyi mi herkes?
Aa,
Altay Bey ne yapıyorsunuz?
Ben sesleri duyunca herkes iyi mi?
Yemek yandı sadece.
aa, elim de yandı.
İncik mi bu?
Evet.
Fırın ısısının yüz seksen derecede olması gerekiyordu. İncik böyle yavaş yavaş pişer. Siz maksimum ayarı almışsınız, o yüzden yanmış yemeğiniz.
Maşallah her şeyi de pek bir iyi biliyorsunuz Altay Bey.
Çok doğru.
Gerçekten inanılmaz. Adam kuzu inciğin bile nasıl piştiğini biliyor. Sen benim ne hissettiğimi bilmiyorsun.
Anlamadım. Ne?
Kusura bakmayın. Galiba gözüme duman kaçtı.
Hadi gel Nazlı, biz çıkalım mutfaktan.
Biz buraları hallederiz. Murat sen de görevinin başına dön.
Elim yandı, sen beni anlamıyorsun diyor. Elim yandı.
Geçmiş olsun. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Sodyum hipoklorit, katyonik yüzey madde, linanol ve...
Tamam. Anladım. Bilmiyorsun.
Bak, sana rica ediyorum hiçbir şey saklamaya çalışma benden. Tamam mı? Ne oluyor? Sorun ne? Uzay mı sorun çıkarıyor?
Sorun sadece uzayda değil.
Neden o zaman sabahtan beri adama yüklenip duruyorsun?
Evet doğru. Pasif agresif davranıyorum.
Ama bilmiyorum, benim bu hayatta Uzay'dan başka bir dayanağım yok. Ben hiç iyi hissetmiyorum.
Fark edilmiyor mu zannediyorsun?
Hayır öyle değil. Yani evet, bu ilişkide bazen çok yalnız hissettiğim oluyor ama asıl sorun benim hastalığımı kafama takmam. Sürekli ilaç kullanıyorum. İlaç kullandıkça kendimi hasta hissediyorum. Ki bu benim sınavım. Ama hal böyleyken de ben nasıl evlenebilirim ki diye düşünüyorum. Yani Uzay bazen tuhaf davransa da dünya iyisi ve ben bu halimle onun hak ettiği eş olabilecek miyim ki? Ben bunu bilmiyorum.
Ben kadınları bir türlü anlayamıyorum. Yani sorunun ne olduğunu ah, bir türlü çözemiyorum. Kaldığı yerde kaldı biraz ama.
Hatayı da burada yapıyorsun zaten. Tespit etmen değil, hissetmen lazım. Burayla değil, buranla dinleyeceksin. Bak kardeş, ben Nazlı'yı tanımam ama insanları tanırım. Nazlı'ya bakınca ne görüyorum biliyor musun?
Ne?
Endişe. Yani senin korumana değil, sevgine ihtiyacı var.
Nazlı, bak bir şeyi çok iyi biliyorum. Uzay seni çok seviyor. Ama bu endişelerini ona çok net bir şekilde anlatman lazım.
Evet. Evet konuşmalıyım ama eğer konuşursam <laughs> eksiklerim daha çok gözüne batacak diye endişeleniyorum. Ne diyeceğim ki ona? Ayaklarım tutmuyor, hastalıklarım bitmiyor. Hayatında ömür boyu yük olacağım dersem.
Bizden olmaz diyecek zannediyorsun. Al canım.
Ya anladım. Şiir yok. İnce laflar yok. Romantizmden sınıfta kaldın.
Pardon ama öyle bir dersim hiç olmadı. Ama olsaydı kesinlikle geçerdim eminim.
Elin var, kolun var Uzay. Git sarıl. Git sarıp sarmala. Belli ki seviyorsun kızı. Git göster. Seni öyle bir sarıp sarmalayacağım ki aramıza kötü hiçbir şey giremeyecek de. Git.
Bir şey soracağım. Böyle yaparsam kesin işe yarar mı?
İlaç değil bilemem. Ama gidip görüp deneyeceksin. Git hadi git.
Peki.
Nazlım, ben seni her haline seviyorum. Endişelerim var biliyorum. Birçok şeyden korkuyorsun da biliyorum. Her şeyi beraber yeneriz. Yeter ki yan yana kalalım, olur mu?
Beni hiç bırakma, olur mu?
Asla. Asla.
Ay tamam, sarılmanız bitince haber verin de yemek söyleyelim. Açlıktan öldük.
Güya yemeği siz yapacaktınız ama yaktınız hepsini.
Eğer teşkilattan birinden bununla ilgili bir şey duyarsam yemin ederim elimden çekeceğiniz var.
Bizden sır çıkmaz. İstihbaratçı sözü.